Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Burası benim evimin bahçesi. Gördüğünüz bu yılan bıçağı otları çıkmış bahar ayında. Ben bunları kopartmadım. Büyüsünler ve tohum yaptıktan sonra da şifa için kullanayım diye. Burada birkaç tane vardı. Bunların kızarıp ermelerini bekledim. iki üç tane de burada var. Bunlar bayağı kurumaya başladılar dalında gördüğünüz gibi. Bu çok güzel. Özellikle bunu çok takip ettim. Arkadaşlar bunun baharda yaprakları oluyor. Aynı lahana yaprağı gibi geniş yaprakları oluyor. Ama çiğ tüketilmiyor. Yaprakları da küçük küçük doğranıp haşlanıp kaynatıldıktan sonra suyu dökülüyor ve daha sonra da mayalama işlemi yapılıyor. Mayalama işleminden sonra çorba yapılarak tüketiliyor. Aslında zehirli bir bitki, çiğ olarak yenmiyor. Hem kökünden hem yapraklarından hem de meyvesinden çok faydalanılıyor. Benim en yakınım bu bitkinin şu meyvelerini yiyerek hemoroid ve basur rahatsızlığından kurtuldu. Bunu da bir arkadaş çevresinden duymuş. Biz de denedik. Gerçekten de çok faydasını gördü. Ben bunu gördüğüm, duyduğum her kişiye tavsiye ediyorum. Bunları da yine en yakınlarımdan birinin yine öyle bir sıkıntısı varmış. Onlar için toplayacağım. Ve hatta arkadaşlar bunun kökünün de çok faydalı olduğunu duydum. Bugün ben bunların bir tanesini de kökünü alacağım. Tohumundan yine birkaç tane bahçeme sepiştireceğim. Tekrar çıksın ve seneye yine faydalanalım diye. O kadar çok faydası var ki anlatamam. Üst solunum yolu enfeksiyonu, bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Kalp damar rahatsızlıklarına iyi geliyor. Sindirim sistemini kolaylaştırıyor. Cildi güzelleştiriyor. Ve bu tıpta ilaç olarak da kullanılıyor arkadaşlar. Bazı yörelerde bunun ekiminin yapıldığını da duydum. Genelde bu sulak ve çayır arazilerde kendiliğinden çıkıyor. Bunları kopartacağım. Bu meyveleri kurutacağım. Arkadaşlar burada çok güzel olmuş bu. Sapı boru gibi. Buraya da kabak dikmiştim. Kabağın dibinde çıktı. Burası kaldırım. Kaldırımın dibinde çıkmış evimin bahçesinde. Şuradan kopartıyorum arkadaşlar. Şimdi kenara alıyorum. Bunun meyvesi, tohumu.
Biraz öncekinin kökü bayağı derindeymiş. Onu tam kazamadık. Şimdi bir tane de burada var. Bu çok güzel. Bir de bunun kökünü kazacağız. Dibine fazla yaklaşmadan uzaktan çukur açarak kazmaya çalışalım. İnanın arkadaşlar, bunun faydasını ben çok araştırdım. Bu bitkinin faydası olmadığı hastalık yok diyebilirim. Gut hastalığına da çok iyi geliyormuş. Aynı zamanda da sedef hastalığına kökünün çok iyi geldiğini duydum. Bu aktarlarda da internette de çok satılan bir bitki. Genelde kökü toz halinde satılıyor. Çok araştırdım. Kullanan kişiler meyvesinin yıkanıp daha sonra kurutulup öğütülerek bir su bardağı kaynamış suya bir çay kaşığı demleyerek içtiklerini söylediler. Bazı kişiler toz haline getirdikten sonra zeytinyağında lapa haline getirerek ağırlı bölgeye sürerek tedavi olduklarını söylediler. Bunu ben sedef hastalığı olan bir kişi için toz haline getirilerek sedef olan bölgeye denemesini söyleyeceğim. Bu bitki çok yıllık bitki. Aynı yerden tekrar yine de ortamını ve hava şartlarının yağışlı geçtiği dönemlerde tekrar çıkmaya başlıyorlar. Kökü bayağı derinde, patatesine zarar vermeden çıkartmaya çalışıyoruz. Şöyle bir parça çıktı yine kökünün etrafından.
İşte bak. Buldum.
Evet arkadaşlar, kökü bunlar. İçi bembeyaz.
Tamam işte bu.
Şöyle. Hepsi bu muymuş?
Hı.
Şunların kökünü bulamadık arkadaşlar. Bakar mısınız? Verimli topraklarda daha güzel büyüyor. Ve kökü daha derinlerde oluyor. Bu kadar kök de sizlerle paylaşmam ve rahatsızlık için vermem yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Meyvelerini yıkayacağım. Daha sonra da kurutup toz haline getirip yağla lapa yaparak istersek ağırlı bölgeye sürebiliriz. Eğer vücudumuzda hemoroid, basur gibi rahatsızlıklar varsa meyvelerinden günde üç dört tane, çok fazla değil, tok karnına bunlardan her gün bir hafta kadar tüketmemiz lazım. Daha sonra asla o rahatsızlıktan iz kalmıyor. Bunların şifası saymakla bitmiyor arkadaşlar. Mide rahatsızlıklarına, kalp rahatsızlıklarına, kan şekeri düzenleyici olarak cildi de güzelleştirdiğini duydum. Mutlaka bunu deneyelim. Birkaç tanesini yıkayıp sizin yanınızda da tadına bakmak istiyorum.
Yıkadığım meyveyi yedim arkadaşlar. Şöyle de içerisinden minik çekirdekleri çıkıyor. Hem tatlı hem de kekremsi bir tadı var. Kazdığım yere atacağım. Oralarda yine çıksın diye. Bu meyveleri geçen sene yıkayarak kuruttum. Karardılar. Bu halde yıkamadan güneşe koyacağım ve kurumasını sağlayacağım. Yiyeceğim zaman yıkayacağım. Suyu sevmiyor. Suda rengi değişiyor. Mutlaka kullanın arkadaşlar. Rahatsızlıklar içinde şifa bulun diyorum. Patateslerinin de sedef hastalığına çok iyi geldiğini duydum. Bunu da onun için kurutacağım. Burada videomu sonlandırmak istiyorum. Bu bitkiyi dağda, bayırda, nerede olursa olsun bulduğunuz yerde toplayın ve şifa bulun diyorum. Bu bitki Ege bölgesi, Marmara bölgesi, Karadeniz'in bazı bölgeleri, Güney Anadolu bölgesi yörelerinde çok fazla yetişiyor. Bahar aylarında topraktan çıkıyor. Temmuz, Ağustos gibi de meyvelerini vermeye başlıyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Desteklerinizi esirgemezseniz kanalıma abone olur, videolarımı paylaşır, bildirim zilini de açarsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, mutlu kalın, iyi günler.